Yetkili kurullarımızla bu istişareleri yaptıktan sonra millete meydanlarda verdiğimiz sözü de tutmak için adaylığımı koyma kararını verdim ve biraz önce de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli başkanına anayasadan aldığım güçle, anayasadan aldığım hakla bu müracaatımı gerçekleştirdim. Bugün mecliste temsil edilen bütün partilerimizle görüşmeye başladım. Aslında sizlere duyurmadan önce kendilerinden randevu talebinde bulundum. Ama sizler de gayet iyi biliyorsunuz ki bizleri çok yakından takip ediyorsunuz. Neredeyse gözlerimizden her şeyi okuyorsunuz. Arzu ederdim ki siyasi partilerimizle görüşme yaparken bu duyulsun. Ama bu tabii ki dün duyuldu. Bütün basın mensubu arkadaşlarım yakın takip ettiğiniz için siz de bunu bütün halkımıza duyurdunuz. Bunun hayırlı olmasını önce tabii temenni ediyorum. Bu yüce makamın önemini gayet iyi biliyorum. Bu yüce makamı temsil etmenin sorumluluklarının da tam bilincindeyim. Büyük bir sorumluluk isteyen yüce bir makamdır. Bunun bilinci içerisindeyim. Milli iradenin temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi şayet beni bu makama layık görürse, görevimi yerine getirirken bütün ilkem ve önceliğim Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı takip etmek olacaktır ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, anayasamız bizim kılavuzumuz olacaktır. Değerli arkadaşlar, yeni milletvekili seçildik. Anayasamıza sadakat andını bütün milletvekilleri olarak, ben de bir milletvekili olarak yerine getirdim. Ve anayasamızın ne olduğunu da çok iyi biliyoruz. Anayasamızın temel ilkeleri ilk dört maddede gayet açık bir şekilde yazılmıştır. Ayrıca anayasamızın ikinci maddesinde Cumhuriyetimizin temel ilkeleri yer almaktadır. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Bu ilkeleri korumak ve güçlendirmek temel hedefim olacaktır. Anayasamızın yüz dördüncü maddesi Cumhurbaşkanı'nın konumu ve görevlerini tanımlamaktadır. Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Bu sıfatla Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini temsil eder. Anayasanın uygulanmasını, devlet organlarının düzenli ve uyumlu çalışmasını gözetir demektedir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Türk milletinin birliğini temsil etmektedir. Ben de bu bilinç içerisinde şayet Yüce Meclis beni bu makama getirirse bu ilkeden hareket edeceğim. Milletin birliğini, bütünlüğünü, bölünmezliğini sonuna kadar korumak için çalışacağım.
Bütün vatandaşlarımızı kucaklayacağım. En farklı düşünceleri onları da dikkate alacağım, onları da kucaklayacağım. Kendimi onların yerine koyacağım ve yeri geldiğinde öyle, öyle düşüneceğim. Çünkü bu bir bu ülkenin birliği, beraberliği, kardeşlik duygularının, barışın, sevginin yayılmasıyla ancak pekişecektir. Bunu yapmakta Cumhurbaşkanı'nın en önemli görevlerinden birisi olacaktır. Tarafsızlık kesinlikle ilkem olacaktır. Bundan hiç kimsenin tereddüt etmemesini özellikle rica ediyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı siyasetin dışında olacaktır ve siyasi kimliğini bırakacaktır. Bu açıdan tarafsızlık kesinlikle ilkem olacaktır ve herkese eşit mesafede olacağım. Bütün sivil toplum kuruluşlarını önemli göreceğim. Görüşlerine başvuracağım. Bu süreçte değerli arkadaşlar, hakkımda çok şeylerin de yazıldığını biliyorum. Birçok yorumlar yapılmıştır. Hepsini de iyi niyetle yapılmış değerlendirmeler olarak görüyorum ve benim için hepsi de geride kalmıştır. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki Türkiye açık bir toplumdur. Açık bir toplum bir ülke için büyük bir servettir. Demokrasinin en önemli ilkelerinden birisidir. Açık toplumun en önemli göstergesi de farklı düşüncelerin, farklı fikirlerin, farklı yorumların serbestçe, korkusuz olarak yapılabilmesidir. Dolayısıyla hakkımdaki bütün bu değerlendirmelerin, yorumların, farklı farklı görüşlerin yazılması, çizilmesi, bütün bunları açık toplumun bir gereği olarak görüyorum ve bunların hepsinin benim için geride kaldığını da sizlere ifade etmek istiyorum. Anayasamızın eksiksiz uygulanması yine temel hedeflerimden birisi olacaktır. Bu konuda şunu da özellikle söylemek istiyorum. Laikliğin korunması, bu yine temel ilkelerimden birisidir. Bu konuda hiç kimsenin kaygı duymasına gerek olmadığı kanaatindeyim. Anayasamızın temel prensipleri gayet açıktır. Bunlar biraz önce zikrettim. Bunların içerisinde laiklik prensibi de aynı şekilde temel ilkelerden birisidir. Dolayısıyla bunun korunması için ne gerekiyorsa bu çabayı göstereceğim. Devlet organlarının düzenli ve uyumlu çalışması temel hassasiyetim olacaktır.
Esasen kurumlarımızı ve hassasiyetlerini gayet iyi biliyorum. Devletin çok önemli görevlerini yürüttüm. En önemli görevlerde bulundum. En önemli toplantılarda bulundum. En hayati meselelerle şu beş seneye yakın süre içerisinde çok yakından ilgilendim. Ve bunları görevim icabı yaptım. Bundan dolayı devletimizin bütün organlarıyla yakın bir işbirliği içerisinde oldum. Bütün kurumlarımızın hassasiyetlerini biliyorum. Bütün gayretimiz ve bütün amacımız ülkemizi, devletimizi, milletimizi güçlendirmek olacaktır. Ve Cumhurbaşkanı şayet seçilirsem bütün kurumlarımız arasındaki uyumun en iyi şekilde sağlanması da benim temel görevlerimden birisi olacaktır. Hedefim, görevim, çabam, modern Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemiz için öngördüğü çağdaş medeniyet seviyesinin üstüne çıkma hedefine hizmet olacaktır. Büyük Atatürk hedefi ta o zamandan göstermiştir ve bu hedef de gayet açıktır. Türkiye büyük bir ülkedir. Devletimiz güçlüdür. Bütünlük ve istikrar içinde çözülemeyecek bir sorunumuz da yoktur. Hepimize düşen sorumluluk daha güçlü, refah seviyesi daha yüksek, dünya ile bütünleşen bir Türkiye için çalışmaktır. Türkiye'de demokrasi, değerli arkadaşlar, giderek güçleniyor. Son dönemde bu yönde önemli gelişmeler sağladık. Bu seçimlerle daha da güçlendi, daha da derinleşti. Bütün çabam ülkemizde demokrasinin bütün boyutları ile tam anlamda gerçekleşmesi için çalışmak olacaktır. İnsan haklarına saygı, demokrasinin en önemli ilkelerinden, unsurlarından birisidir. Bu ilkelerin gerçekleşmesi için elimden gelen bütün çabayı harcayacağım. Bu süreçte devletimizin kurumları arasındaki uyumlu çalışmaya ayrı bir özen göstereceğim. Türkiye'de reform ve değişim süreci devam ediyor. Reform sürecinin Avrupa Birliği ile ilgili ve uyumlu olduğunu da hepimiz biliyoruz. Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefimiz Türkiye'de sadece birkaç hükümetin değil, bin dokuz yüz altmıştan bu yana bütün hükümetlerin temel hedefidir. Dolayısıyla bu hedef doğrultusunda hükümetlerimize yardımcı olmak da benim görevim olacaktır. Bugüne kadar reformları hızlandırma çabası içinde oldum.
Ve birçoğuna görevim icabı öncülük ettim. Yine aynı yönde çalışmaya devam edeceğim. Bu yönde yine hükümetimize elimden geldiği kadar yardımcı olmakta bir görevim olacaktır. Değerli arkadaşlar, dışarıda ülkemizin milli çıkarlarını korumak için ve ülkemizin önünü açmak için yine çok uğraştım. Bugün ülkemiz ve milletimiz dünyada daha iyi bir yerdedir. Türkiye'nin prestiji dünyada çok daha güçlüdür. Türkiye'nin gücünü artırmak için yine elimden gelen bütün gayreti göstereceğim. Eğer seçilirsem, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu büyük sorumluluk arz eden, bu onurlu göreve beni seçerse, bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Tam bir tarafsızlık içinde bütün vatandaşlarımızı koruyarak ve kucaklayarak büyük bir titizlik içinde anayasamızın rehberliğinde görevimi yapacağımdan herkesin emin olmasını özellikle rica ediyorum. Ve bu uğurda eğer seçilirsem e, Allah'ın mahcup etmemesini burada istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ve hepinizin yardımlarını da tabii rica ediyorum. Evet, sorularınız varsa cevap vermek isterim. Buyurun.